Tamam kızım, bırak şimdi sen masayı toplamayı. Melike, Nur Hayat'la birlikte Mercan'ı alın. Arka tarafa oynamaya geçin kızım.
Tabii abi. Gel tatlım, gel. Onları da bakalım. Gel.
Zeliha Hanım. Geldiniz, misafirimiz oldunuz, başımızın üstünde yeriniz var. Ama o eve gitmeniz hiç yakışık almadı. Bu aramızda tartışacağımız bir şey değil. Bir daha böyle bir şeyin tekerrür etmesi halinde bu kadar kibar olmam. Firuze, sen de tek başına hareket edemezsin. İkimizin alacağı kararları tek başınaymış gibi alamazsın. Siz benim kim olduğumu unuttunuz galiba. Ama hata bende. Ben sizi çok borçladım. Bundan sonra benden habersiz bu evde tek adım bile atılmayacak.
Tamam. Madem konuyu açtın, konuşalım o halde.
Yanlış anladın Firuze. Ben konuyu açmadım. Tam tersine. Kapattım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.